Merhaba sevgili dostlarım, tekrardan yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ben sizlere bu videoda Luna ile ilgili olabilecek bazı hadiselerden bahsetmek istiyorum. Şimdi olabilecek derken ben şöyle bir mantık yürüttüm. Tabii ki de bu mantığı herkes yürütmüştür ama ben Luna'nın böyle bir yol izleyeceğini tahmin ediyorum. Nasıl bir yol izleyebilecek? Şimdi biliyorsunuz ki Luna dünya gündeminde sürekli dolanıyor. Çok fazla yatırımcısını mağdur etti. Ne bileyim işte Terra Luna'da açık bulundu. Bu hatayı düzeltene kadar ne bileyim işte stable coin olan Terra bir doların altına düştü. İşte kurtaramadık, öyle oldu. İşte başka borsaya ne bileyim şu kadar Bitcoin çektik. Piyasaya ne bileyim yedi trilyon Luna sürdük. Bir sürü hikaye dönüyor. Aslında bu hikayeyi tam olarak hala kimse bilmiyor. Çok fazla açıklama yapılıyor. Hem Binance'ın C E O'su hem Luna'nın C E O'su sürekli bir açıklamalar yapıyor ama bunlar ağız birliği yaparak açıklama yapıyor. Yani işin doğrusunu gerçekten söylemiyorlar. Benim düşüncem şu yönde. Tabii ki de tahminden ibaret. Luna burada bu kripto para birimini kaldırıp yerine başka bir kripto para birimi getirmeye çalışıyor olabilir. Yani Luna'yı burada tamamen silme çabası içerisinde olabilir. Bakın sadece tahminlerimi sizlere sunuyorum. Hani bu kesin böyle olacak demiyorum. Zaten kripto para piyasasında hiç kimse kesin bir haber veremez. Çünkü bu doğru değil. Benim düşüncem bu yönde sevgili dostlarım. Umarım videonun faydasını görmüşsünüzdür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.